Bastırın. Dışarıda bekleyin.
Sağ olun. Cemile, gel şurada otur biraz dinlen.
Yok, versen benim üstümü başımı eve gideceğim ben. Sonra gelir alırım.
Allah Allah. Otur biraz dinlen. Bekleyelim tahlilleri alalım. Sen gelmezsin sonra hadi. Hadi.
Bir şeyim yok benim biliyorum. Üzüntüden, sıkıntıdan böyle oluyorum. Sinirleniyorum, tansiyonum çıkıyor.
Ne bakıyorsun bana öyle? Ben mi çıkarıyorum tansiyonu Cemile?
Bilmiyorum artık.
Sık kolunu sık.
Benim söylemek istediğim özetle şu. Yalnızca anlatmakla kalmayalım. Yapalım da. Gösterelim. Mesela Silahtarağa'daki boya fabrikasında yapılan iş. İşçilerin çalışma şartlarının berbat olduğu biliniyordu. Ama sendikanın yaptırdığı tıbbi araştırmayla işçilerin zehir teneffüs ettikleri tıbben ispatlandı. Hal böyle olunca işçilerin sendikaya olan güveni de arttı. Üye sayısında müthiş bir artış yaşandı. Çünkü bu işin hukuki safhası da var. İşçiler bu sayede haklarını alacağına inandı.
Ahmet arkadaş haklı. Bizim de bu gibi konularda benzer tatbikatlarımız olacak. Ama ben derim ki bir çay molası verelim. Bunları demlenmiş kafayla konuşalım.
Peki başkanım, öyle olsun.
Hadi o zaman.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Nasıl olayım?
Mete için çok üzgünüm. Yapabileceğim bir şey var mı?
Şu an yok. Sağ ol.
Ben seni çok özlüyorum Berin.
Ben de seni çok özlüyorum.
Ben çantamı alacaktım da.
Ama işte haber vereyim. Ben getirirse haber vereceğim, tamam mı? Ha bu arada unutma Şevket. Bu arada söyle Şevket'e salı günü yanına uğrayacağım mutlaka.
Evet, tahlil neticelerine göre Cemile Hanım.
Nasıl, normal mi doktor bey?
Telaş etmeyin, her şey normal görünüyor. Tansiyonunuzun asabi olduğu kanaatindeyim. Son günlerde eğer bir şeye sıkıldıysanız, üzüldüyseniz olabilir bunlar. Sakin bir hayat sürmek zorundasınız. Üzüntüden, sıkıntıdan uzak kalacaksınız.
İyi diyorsunuz doktor bey de nasıl olacak bu?
Vallahi orası size kalmış. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Cemile! Cemile! Lütfen artık bana kötü davranma. Lütfen.
Sen kendine bak. Nedim Bey'e yaptığın neydi? Ya saygısızlığın daniskası.
Tamam peki haklısın. Sen öyle fenalaşınca, böyle seni kucaklayınca falan ben de kendimi tutamadım. Ne öyle sarılmalar, kucağımalar falan.
Ay ne sarılması, ne kucaklaması. Deli misin be? Adam yine kibar davrandı. Durumunu anladı da sustu adamcağız.
Evet kibar adam. Benim gibi hödük değil Cemile.
Kibar adam Allah için.
O adam senden hoşlanıyor.
Ama...
Sen ondan hoşlanıyor musun?
Yok canım ne... Sana ne?
Eğer o adamdan hoşlanıyorsan sana karışmayacağım. Söz veriyorum. Aranıza girmeyeceğim Cemile. Hödük gibi davranmayacağım. Böyle bir şey var mı? O adamdan hoşlanıyor musun?
Ya burada şimdi bunları konuştuğumuza inanamıyorum. Çocukların durumu ortada. Metin'in ne olacağı belli değil. Ya git Allah aşkına Ali. Of git.
Kaçıyorsun Cemile, kaçıyorsun. Cevap vermiyorsun.
Ya ben sana hesap vererek mi yaşayacağım? Sana ne? Yok o benden hoşlanıyor muymuş, ben ondan hoşlanıyor muymuşum? Öyle olsa bile sana ne? Sen her koşulda benden uzak duracaksın, anladın mı? Her koşulda.
Tamam peki sinirlenme. Tansiyonun çıkacak benden bileceksin yine.
Şerbetlendim artık ben. Merak etme, devrilmem.
Ne bakıyorsun? Hadi gir içeri, girdiğini göreyim.
Ah tövbe yarabbim.
Sabah geleceğim mahkemeye beraber gideriz.
Git.
Tamam gidiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.